Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir, ayrıca nokta dahi olsa yorum yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Azerbaycan'dan Türk İHA ve SİHA'ları ile ilgili kritik açıklama. Azerbaycan Cumhuriyeti Eğitim Bakanı Emin Amrullayev, Hocalı katliamının yıl dönümü vesilesiyle düzenlenen etkinlikte 44 günlük savaş bize bir şey daha iyi gösterdi. 21. yüzyılın savaşı teknoloji savaşıdır. Zaferimizde Türk üretimi Bayraktar SİHA'ların rolü çok büyüktür ifadelerini kullandı. Hocalı katliamının 29. yılı nedeniyle Ankara Üniversitesi tarafından Hocalı'ya Akademik Açıdan Bakış adlı toplantı düzenlendi. Ankara Üniversitesi Rektörlüğü Senato Salonu'nda düzenlenen etkinliğe Azerbaycan Eğitim Bakanı Emin Amrullayev, Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Hazar İbrahim, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar ve birçok akademisyen katıldı. Ankara Üniversitesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen program iki ülke milli marşlarının okunması, şehitlere saygı duruşuyla başladı. Ünüvar yaptığı konuşmada Azerbaycan'ın kendileri için vazgeçilmez bir ülke, Türkiye ve Azerbaycan arasındaki dostluk ilişkilerinin tarif edilemez olduğunu dile getirdi.